Bu ne kardeş la? Abra Haymana stadı kardeş. Haymana'da bu diye yokuş yok diyorsunuz la. Oo, kayış paket. Beleş kiraz. Burası Yeşil Cami. Oh, keyfe bak. Aa, burası Sakarya Meydan Müzesi. Cumhuriyet Caddesi'ndeyiz. Haymana Kaymakamlığı. Bu yolun devamı termallere gidiyor. Aa kardeş, Haymana Kültür Merkezi, Polatlı dolmuşları da buradan kalkıyor. Aa burası Culuk Cami. Aa burada eniştemin yeri. Aa burada Mangal Dağı Ortaokulu. Burası da Haymana Belediyesi. Ankara Üniversitesi Haymana Meslek Yüksekokulu. Of, manzaraya bak be. Aa burası da Ankara Caddesi kardeş. Aa burası da Haymana Meslek Lisesi. Anlat, Haymana'ya nasıl geldin anlat. Aa burası Haymana Çarşısı kardeş. Bura Merkez Cami, Haymana'nın en eski camilerinden biri. Aa meşhur kaplıcaların olduğu yer bura kardeş. Burası da Cimcime Sultan Türbesi. Haymana köy köy.